Şu anda korkunç canavarın gizli mekanındayız. Az önce buradaydı, bize saldıracaktı. Şimdi nereye gitti bu? Olamaz, o geldi. Gel buraya, oğlumu öldürdün sen. Aa! Öleceksin pis canavar. Aa!
Hı, gel buraya. Aa!
Hayır. Bir şeyler yapmamız lazım. Öldüreceğim seni pis canavar. Nerede bu? Fakir dur.
Bırak beni.
Aa! Kerem komiser iyi misin?
Aa, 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 kafam.
Hayır, buradan gitmemiz lazım çabuk. Yenemiyoruz onu. Kaçalım çabuk buradan. Öldürecek yoksa bizi. Hadi fakir hadi, geliyor, koş. Yakalanacağız şimdi, çıkalım buradan.
Durun durun, beni de bekleyin.
Çabuk vagonlara atlayın, arkamızda geliyor.
Hadi fakir bas gaza. Arkamda yakalayacak şimdi beni. Hayır, ölmek istemiyorum. Oğlum bu hala benim arkamda, yalvarırım daha hızlı gidin fakir.
Ya gittiği kadar gidiyorum, ne yapayım ben? Az bir yolumuz kaldı, dayanın, eve ulaştık sayılır.
Oğlum ben en arkadayım, aramızda iki metre mesafe var. Öldürecek bu beni.
Hazır olun, uçuyoruz. Olamaz.
Yakalayacak beni.
Hayır.
Ha, hı, arkamızdan gelmiyor. Atlattık galiba onu.
Evet, atlattık onu.
Aynen öyle, arkamızda değil şu anda.
Şuradaki merdivenden yukarı çıktık mı iş tamamdır.
Hı, hala arkamızda. Eğilin. Hı.
Oh, son anda. Hadi bu son çıkış artık. Bundan sonra eve ulaşmış oluyoruz.
Ama hala takip ediyor, bu eve girmesin. Fakir, bu canavar eve girecek diyeyim ben sana.
Eve girdiğimizde hemen kapıyı kapatmamız lazım. Kilitlememiz lazım kapıyı. Evet, bu eve çıkan yokuş. Hatırladım burasını. Hala arkamızda mı zengin?
Bilmiyorum.
Hadi hadi vagonları burada bırakıp koşun.
Kurtulduk fakir, kurtulduk. Merak etmeyin, arkamızda değil.
Evet, hemen şuradan eve çıkalım hadi. Çabuk çabuk girin eve. En son giren kişi kapıyı kapatsın.
Hı, oh be, kapattım kapıyı.
Olamaz, kapıya vuruyor. Merak etmeyin, kapıyı ben kapattım. Açamaz kolay kolay. Aref bir şeyler yap. Hüsamettin'i öldüren canavar kapının arkasında. Onu öldürmeye gittik ama başaramadık. Yendi bizi.
Evet, o çok güçlü. Lütfen bu canavardan kurtar artık bizi. İçeri girip hepimizi öldürecek.
Merak etmeyin, bu canavardan kurtulmak için güzel bir fikrim var. Ya Aref nereye gittin? Bizi burada bıraktın. Canavar içeri girecek şimdi. Fakir, Aref'in bir bildiği vardır, merak etme. Öncelikle bu şehri biraz koruma altına alalım.
İşte bu şekilde şehir daha güvenli oldu. Şimdi bu canavarı alıp şehrin dışına atacağım. Şehrin dışına attıktan sonra şehre tekrar giremeyecek. Çünkü şehrin etrafını tamamen yüksek duvarlarla çevirdim. Şehrimiz artık çok yüksekte ve daha güvenli bir halde. Şu anda bulutların bile üstündeyiz. Artık çok yüksekteyiz. İşte geldim. Merak etmeyin, bu işi halledeceğim. Aref hadi oğlum, bu hala kapıya vuruyor. Ne yapacağız şimdi? Babacım sakin ol. Şimdi senin elinde bir zaman dondurma makinesi vardı. Onu bana vermen gerekiyor. Tamam Aref, al bunu. Zaman dondurma makinesi. Kurtar bizi. Ne yapacaksın Aref? Zamanı mı donduracaksın? Evet, çekilin şöyle kenarıya. İşte buradasın. Aref bir şeyler yap hemen. Zaman donsun. Hadi Aref dondur şu. Evet, herkes dondu. Şimdi sihirle bu canavarı buradan çıkartma zamanı. Gel bakalım, gidiyoruz. Seni bu şehirden çıkartacağım. İşte böyle. Şimdi seni şu duvarlardan aşağı gönderelim. Daha sonra zaten şehre bir daha giremez. Evet, tam olarak orada duruyorsun. Şimdi zamanı devam ettireceğim ve sen oradan aşağı düşeceksin. Bir daha da şehre giremeyeceksin. Güle güle pis canavar. Şimdi zaman devam etsin. Hı? Ne oldu burada Aref? Canavar nerede? Ne yaptın ona? Sakin olun, canavar artık bu şehre giremez. Şehri şu anda bulutların bile üstüne çıkarttım.
Nasıl yani, anlamadım ben.
Şehri yerden çok yükseğe çıkartıp etrafını güvenli duvarlarla kapladım. Ee peki canavar nerede? Onu da duvarlardan aşağı attım. Yani ondan kurtulduk öyle mi? Aynen öyle. Artık bu şehre gelemez. Oh be, sağ ol Aref, teşekkür ederiz. Ben polislere söyleyeyim de şu duvarların üstüne çıkıp nöbet tutsunlar. Ne olur ne olmaz yani. Evet aşkım, doğru söylüyorsun. Alo polisler, şehrin etrafındaki duvarların tepesinde nöbet tutacaksınız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komiserim, hemen duvarların tepesine çıkıyoruz.
İşte bu güzel. O canavarı görürseniz bize mutlaka haber verin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komiserim, merak etmeyin. İşte Kerem komiserin dediği gibi duvarın tepesine çıktık. Buradan etrafı daha iyi görebiliriz. Gel hadi şöyle şuradan aşağı bakalım. Oha, burası ne yüksekmiş böyle. İşte canavar orada yerde yatıyor. Düşmenin etkisiyle öldü herhalde. Şuna baksana, hareket etmiyor.
Oğlum kenara gelsene, düşeceksin şimdi. Başımıza iş açma bizim ya.
Bir şey olmaz bana, merak etme, düşmem. Hı? O ne lan? Bu canavar hareket ediyor.
Hareket mi ediyor?
Evet oğlum, vallahi hareket etti, gördüm. İşte yine hareket etti. Ayağa kalktı.
Duvarın içine doğru giriyor. Ne yapıyor bu? Yok oldu. Şehrin duvarlarının içine girdi oğlum bu. Ayvayı yedik.
Hemen Kerem komisere haber ver telsizle.
Alo, alo komiserim, beni duyuyor musunuz?
Ne oldu Mehmet? Duyuyorum seni.
Komiserim, bu canavara bir haller geldi, bir şeyler oluyor, duvarın içine girdi. Ve belki inanmayacaksınız ama şu anda duvarı siyah bir şey kaplıyor. Her yer simsiyah oluyor komiserim.
Ne diyorsun oğlum sen, anlamıyorum bir şey.
Ya duvarlar diyorum komiserim, siyah oluyor. Bu canavar duvarların içine girdi, şehri ele geçiriyor. Hemen bir şeyler yapın. Olamaz, şuraya bakın. Duvarlar siyah oluyor, ne oluyor bu şehre?
Olamaz, şehri ele geçiriyor. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Komiserim biz ne yapalım, tüm duvarlar siyah olmaya başladı.
Aref, polisler ne yapsın şimdi? Çabuk oradan kaçsınlar, şehri ele geçiriyor. O siyah kısma temas edenlere bir şey mi oluyor? Evet, sakın o siyah kısımlara temas etmeyin. Şehri ele geçirmeye çalışıyor. Polislere söyle, şehirdeki herkesi şehrin ortasına toplasınlar.
Telsizden duyduk komiserim, merak etmeyin. Siyah kısımlara temas etmedik, kaçıyoruz. Şehirdeki diğer insanlara haber vermeye gidiyoruz şimdi. Hepsini şehrin merkezine doğru toplayacağız.
Kerem komiser çabuk, siz de hep birlikte şehrin merkezinde toplanın. Tam ortada olduğunuzdan emin olun. Çünkü virüs şehrin duvarlarını sarmaya başladı. Eğer ki bu değişen siyah kısımlara değersek hepimiz kötü oluruz. Şehri yavaş yavaş ele geçiriyor. Hadi hadi koşun, herkes şehrin merkezine gitsin çabuk. Duvarlardan sonra sıra binalara gelecek. Her yeri simsiyah yapacak bu canavar. İşte bakın, şimdi çimenleri de değiştirdi. Bize doğru yaklaşıyor. Şehri tamamen kuşatıyor. Her yeri ele geçiriyor. Tamam Aref, ben polislere de söyledim zaten. Şehirdeki herkesi şehrin merkezine toplayacağız, merak etme. Hızlı olun Kerem komiser lütfen. Yavaş yavaş bu tarafa doğru yaklaşıyor bu canavarın virüsü. Herkes şehrin merkezinde toplanıyor. Kerem komiserin anne ve babasına da haber vermem lazım. Hı, polis evladım buyur. Amcacım soru sormayın. Hemen şehrin meydanına gitmemiz lazım lütfen. Kerem komiserin emri, hadi hızlı olun. Evladım üstümüze bir şeyler alsaydık. Gerek yok amcacım. Kerem komiserin kesin emri var, çabuk.
Şu evdekilere de hemen haber vereyim. Şehirdeki herkese söylememiz lazım. Hı? Buyurun memur bey, bir şey mi oldu? Beyefendi hemen şehrin merkezine gitmeniz lazım. Kerem komiserin kesin emri var. Ne oluyor oğlum, hayırdır? Lütfen soru sormayın ve dediklerimi yapın, hadi şehrin merkezine gidin. Kezban hadi aşkım. Polisin dediğini yapak.
Evet, şu evde oturan çocuklara da haber vereyim. Hızlı olmamız gerekiyor. Yoksa bizim için hiç iyi olmayacak. Kapıyı açın.
Hı? Geldim geldim. Ne oluyor ya? Buyurun polis abi.
Çocuklar çabuk şehrin merkezine gidiyoruz. Kerem komiserin emri var. Herkesi şehrin merkezinde topla dedi. Beni takip edin.
Ne oluyor kardeşim, ben bir şey anlamadım. Neye gidiyoruz biz?
Evimize ne oldu böyle Gamze? Bir yere değmedin değil mi? Simsiyah oldu.
Kapıyı açın. Hey, siz de benimle gelin çabuk. Ne oluyor ya? Soru sormayın, takip edin beni çabuk. Sakın siyah bölgelere değmeyin. Hadi hepiniz beni takip edin. Siyah alanlara sakın değmeyin. Polis bey ne oluyor? Bekleyin bir saniye. Bir şey anlatmayacak mısınız bize? Hayır, soru sormayın, sadece koşun. Arkadaşlar sakın bu alandan dışarı çıkmayın, anlaşıldı mı? Siyah virüs yavaş yavaş bu tarafa doğru yaklaşıyor. Şuraya bakın, artık binalar simsiyah olmaya başladı. Hiç şansımız kalmadı. Virüs yavaş yavaş bu tarafa doğru geliyor. Çok hızlı yayılıyor, korkuyorum. Galiba bu durumun önüne geçemeyeceğiz. Şehrin tamamı siyahlarla kaplanacak. Ve biz de bu siyahlığın içinde yok olacağız. Bu canavar tüm şehri ele geçiriyor. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Tüm şehri kapkara yapıyor. Şuraya baksanıza, her yere yayılıyor.
Olamaz, şuraya bakın. Şu binayı da ele geçiriyor. Binayı da simsiyah yapıyor. Bu gidişle bu siyah virüs tüm şehri ele geçirecek. Bir şeyler yapalım.
Hayır, sakın bu alandan dışarı çıkmayın. Eğer ki o siyahlıklara basarsanız kötü bir canavara dönüşürsünüz.
Şuraya bakın, A V M'den bu tarafa doğru yaklaşıyor siyahlık. Artık köşeye sıkıştık, ne yapacağız biz? Çıkamaz mıyız buradan? Siyah virüs her yere yayıldı. Kaçacak hiçbir yerimiz kalmadı artık. Araya sıkıştık.
İşte şuradaki binayı da ele geçiriyor. Tamamen siyah olacak şimdi bina. Virüs artık dibimizde. Hakkınızı helal edin. Evet, galiba artık sonumuz geldi.
Hayır hayır, ne oluyor bu şehirde?
Bu Baldi öğretmen siyahların içinde kalacak şimdi.
Ne oluyor? Bunlar ne böyle?
Olamaz, Baldi öğretmene ne oldu?
Keko hadi oğlum koş. Siyahlara değme sakın.
Ha, bunlar ne böyle? Herkese ölüm. Olamaz, sonumuz geldi.
Aşkım şuraya bak, bizim evde kapanıyor. Siyahların içinde kayboluyor evimiz. Elveda. Olamaz, bizim evde gidiyor. Evim evim güzel evim.
Bizim evde gidiyor. Simsiyah oldu bile. Şuraya baksana. Baldi öğretmen sakin ol. Uzak dur bizden.
Keko oğlum dur, yaklaşma. Bak uyarıyorum seni.
Aa.
Oğlum ne oluyor bunlara? Siyah basan herkes ölüyor mu yoksa?
Artık onlar o canavarın kontrolünde. Sizi duyamazlar bile. Sadece canavar onları kontrol edebilir. Arada kaldık. Buradan çıkışımız yok artık. Az sonra burası da kapanacak ve her şey bitecek. Şu anda canavar resmen bizimle oyun oynuyor. Neredeysen çık karşımıza. Tüm şehri simsiyah yaptın. Sıra bizde mi he? Söylesene. Sıra bizde mi? Bir gökyüzü mavi kaldı. Onu da karartsaydım bari. He? Hayır, hayır. Bizimle oyun oynamayı kes artık. Neredeysen çık karşımıza. Bir tek bizim alt tarafımız kaldı. Orası siyah olduğunda zaten her şey bitecek. Hayır, olamaz.